Bu da Kleopatra modelinden farklı, çift tokayla saça tutturulabilen hafif, değişik bir kahkül modeli. İsteyen istediği tercihe göre, zevke göre değişen yeni modeller dikiyoruz Taksim Peruk olarak. Önce saçın önündeki çıçını açıp, saçların çıçlarını açıp önüne yavaş bir şekilde önce ön kısmını monte etmek üzere, sonra saçın arkasında bulunan çıçıtını daha saçın gergin tutması açısından arka kısmına monte ediyoruz. Gördüğünüz gibi çıçıtları kapatıyoruz. Bu yandan bir kahkül modeli. Şöyle döndüğümüz zaman görebiliriz. Şimdi kesimini yapacağız. Şöyle alalım. Yok, dönüp oturabilirsiniz. Şöyle. Normal saçı yine önden tarıyoruz. Kesim isteğe göre yapılabilir. Normalde dediğim gibi saçın nüansına uygun olarak dikilirse rengine. Bir de şunu belirtmekte fayda var. Şu an biz koyu kahküller üzerine çekim yapıyoruz. Ama kahkülleri doğal olarak alıp istediğiniz renge boyayabilirsiniz. İstediğiniz renge boyamakla beraber yani kızıl, kahve, sarı, bal rengi, yani hayal edebileceğiniz katalogdaki tüm renkleri bu saçlara uygulayabilirsiniz. Çünkü birebir doğal remi, yani tek insanın kafasından alınmış saçlardır. Yıkanınca karışma yapmaz, saçta dalgalanma yapmaz. Yani boyamak için zaten yanında bir kılavuz gönderiyoruz ya da aldıktan sonra bize telefonla ulaşabilirsiniz danışmak için. Saçımıza dönersek bu Kleopatra modelinden farklı, yandan isteyenlerin kullanabileceği, yani ister kestirmeden de kullanılabilir, ister kestirerek de kullanılabilir, bir sprey yardımıyla tutturulup kullanılabilir. Tabii şimdi ben kesimini yapacağım. Görüyorsunuz normal saçın halini. Ben çıkartıp bunun bir daha önceki mankenin önceki halini de göstermek istiyorum. Hafızamızı tazelememiz açısından daha iyi olur. Dediğimiz gibi kahkülsüz, normal standart. Yani tepesi az olan insanlar kullanılabilir. Kahkülünü kestirmek istemeyen insanlar kullanılabilir bu ürünü. Ya da kahkülünü yani cesaret edemeyip de acaba bana kahkül yakışıyor mu diye de denilebilir. Dediğim gibi bu altında iki tane çıtı var klipsli. Klipsler açık vaziyette, ikisi de açık vaziyette. Çok basit bir şekilde saçımızın önüne takıp klipsi kapatıyoruz. Bunu da tam tersi yönde biraz daha çekip böyle saça sıkı oturması için bunu da itip takabiliyoruz. Şimdi kesim işlemine geçiyoruz saçın. Kahkülümüzü takıp güzel taradıktan sonra Tabii yandan keseceğimiz için biz yandan ayrımını veriyoruz. Şimdi ben modelli keseceğim kahkülü. Modelden kastım mankene kısadan uzuna giden uzunu kısalı bir kahkül modeli keseceğim. Dediğim gibi kahküllerde en önemli olay saçı önce kısa kesmemek. Yaslan geri. Kahküllerde önce saçı kısa kesmemek. Yani uzundan kısaya doğru kısaltmak lazım. Takma saçlar olduğu için, yani dikme saçlar olduğu için kısa kestiğimiz zaman dönüş olmuyor maalesef. Ve kahkülü kesiyoruz. Çünkü çok ince bir kahkül olduğu için çok fazla kesime ihtiyacı yok. Ben uzunu kısalı keseceğim için saçı bu tarafında uzunluk olsun istiyorum. Sadece saçta hafif bir model olsun istiyorum. Onun için şu kısmını biraz kısa keseceğim saçın. Uzun bırakmak daha avantajlı oluyor saçın güzel durması açısından. Kendi saçına ayırt edilmiyor. Saçta herhangi bir süsleme hiçbir şey yok. Sadece saçı taktık. Sağ tarafımıza dönüyorum şöyle. Gördüğünüz gibi başarılı bir kahkül modeli. Tepeye topuz yaparak kullanabilirsiniz. Tepeye aksesuar takarak kullanabilirsiniz. Tepeye mesela özel bir güne giderken tepeye de şöyle bir saç aksesuarı kullanarak 5 dakika içinde kendinizi değiştirebilirsiniz. Bundan 5 sene önce böyle bir şey hayal bile edemezdik ama şimdi şöyle baktığınız zaman mesela yok, şöyle bakalım. Baktığınız zaman postişiyle kahkülüne ne kadar uyumlu olduğunu ve gördüğünüz gibi hiç kesinti yapmadan nasıl değişiyoruz. Şimdi mankenimizin kahkül ve postiş takılmadan önceki saçını göreceğiz. Ne kadar değiştiğini. Gördüğünüz gibi çıkardım. Çıçları yine tersini açarak saçtan alarak kahkülünü de buradan alarak bir kahkülün bir saçın bir insanı ne kadar değiştirdiğini kendi gözlerimizle görüyoruz.